Evet, merhabalar. Sonunda yıllar sonra o an geldi. Çok uzun süredir Hollow Knight oynamak istiyordum ama fırsatım olmamıştı. Bugün başlıyorum. Mikrofonum çok kötü. Ama şey böyle retroymuş gibi. iki bin on üçte video çekiyorum. Öyle bir vibe. Hadi başlayalımdan önce şeylere bir, kontrollere bir bakayım. Hayır ya. Kontroller değil dost. Kontroller <laughs> sanki Türkçe. Gibi düşündüm. Tamam, yukarı aşağı. O daha çok fazla kontrol var. Ama kolay olmayacağını zaten biliyordum. O yüzden hadi başlayalım. Hmm, çok heyecanlı. <laughs> Henüz dash atamıyorum sanırım. Ya da ha, yürürken mi? Yok, normal koşuyor. Yok, evet, henüz dash atamıyorum. Dostum sen uzun zaman önceydi ama bu yolların, e, yaşam dolu olduğunu hatırlıyorum. İlk, e, yolcu taşıdığım, ben gençken ilk yolcu taşıdığım yollar bunlar diyor. Nasıl geçiyoruz? X. Bu seyahatçiler, hayır, ne denir, gezginler çoktan gitti. Ama ben buradayım. Şimdi sadece sen ve ben ve etrafımızdaki yaratıklar kaldı. Okey. Bir yere gitmek istiyorsak buraya gelip sinyal verecekmişiz. O da bizi götürecekmiş. Ama şu an sanırım sadece bu iki yere gidebiliyoruz. Tamam. Önce bir dışarı kendim bakmak istiyorum.
Ha, gerilmek. Oyunu oynayabileceğime dair inancım hiç yok. Çünkü kolsuzum ve oyunun çok fazla kontrolü var. Ee, arkadaki şeyi de kestim. Üzgünüm dostum, seni kesmek istememiştim. Şimdi şuradan aşağı düşersem geri gelip gelemeyeceğime dair bir fikrim yok. İlk defa platform oyunu oynuyorum. Ama aa, kim bilir nereye gidiyoruz. Ah, saldıracak mısın bana? Ben seninle konuşmak istiyorum. Hayır. <laughs> Aynı şey. İlk kez aynı şekilde yedim. Siz de mi? Niye herkes bana saldırıyor? Sadece konuşmak istiyordum. Öleceğim. Nasıl can dolduruyoruz? Oyuna dair hiçbir şey bilmiyorum. İmdat ki. Ben barışçıl bir insanım ya. Haritayı nereden açıyoruz? Tab mı? Ha, dost tutmam gerekiyor. Ben neredeyim şu an? Aa, hiçbir şey anlamadım. Siz de mi bana saldıracaksınız? Saldırma! <laughs> Abi sen beni götür ya. Ben ben buraya gitmek istiyorum.
Ame sodo.
Güzelmiş. Şu an yapabileceğim tek şey zıplamak ve vurmak değil mi? Ah, gitme. Geri gel. Amacım ne? Nereye gidiyorum? Ne yapmam gerek? Nerede bulmam gerek? Hiçbir şey bana söylemiyor. Neden? Sadece etkileşime geçiş tuşum bu mu? Başka bir tuş yok mu? Sanırım yok. Aa, diğer tarafa gidebiliyor muyuz? Evet. Aa, oralara da girebiliyoruz. Aa, bu şekilde can dolduruyorduk. Tamam. Selam dostum.
Akala em tono.
Böyle bir şey göreceğimi hiç düşünmezdim. Tag Station açıldı. İstasyon.
Benim zamanımdan bile öncesinden beridir orası sessiz, kapalıydı. E, nasıl geçiyorduk? Ha, tamam. Bir traveling great content. Yani seyahat etmeye çok da bir niyeti yokmuş ama bu tüneller bütün şey, geziyormuş sanırım. İlgimize diye söyledi. E, şeyler çok güzel bu böyle. Ve çok yüksek bir bu. Burada başka ne var? Müzik niye durdu? Hayır, müzik duran yerleri sevmiyorum. Bir şey yok mu? Mutlaka bir şey olmalı. Hayır ya, önüme geçen her şeyi kesmeyeceğim. Neden dash atamıyorum? Peki burada ne var? Bu tarafta ne var? Hmm. Hayır! Öldüm mü? Fall damage yokmuş. Forgotten Crossroads. Dört Mount dediği yer burası olabilir mi? Şurası da yok. Haritada kendimizi göremiyoruz değil mi? Her şeyi öldürmek zorunda mıyım? Bir şeyi öldürmeden gitsem mesela. Mesela böyle yapsam. Benim o böceklerle derdim yok ki. Aa, ruh camım kırık. Galiba öldükten sonra gidip ölümüzü almamız gerekiyordu. Ha. Dostum, senle işim yok. Senle de işim yok. Senle hiç ol. Hiç işim yok. Gidip ruhumu alayım ya, daha fazla derinlere gitmeden. Hey, seni az kalsın öldürüyordum bak. Ama oradan geri nasıl çıkacağım? Burada öldürsem de ruhum burada kalacak. Ne yapacağım? Ah, oh be, yükselebiliyormuşum. Buradan Dostum beni geri...
Goro horu.
Hmm. Ben nerede öldüm? Aşağıya indiğimi hatırlamıyorum. Oranın solunda mı ölmüştüm? Artık bu tarafa gittiğimi hatırlamıyorum. Çekil yolumdan dostum. Çok şirin bir sesin var. Buraya mı gitmiştim? Evet. Bana vurma bu sefer. Ya beni buna mecbur bırakıyorsun. Nereden ölmüştüm? Yukarı mı gitmiştim? Ah evet. Gel. Ne olur. Ay ne? Sen niye saldır? İmdat! Bana bank verin. Ah, burayı açma, aç, burayı açmam gerekiyor. İlk defa kendime bir görev buldum şu an. Gerçi ikinci görev, ilki ruhumu almaktı. Ama ruhum bile beni dövdü. Hey, oradan vurabileceğini düşünmemiştim dostum. Başka saldırım var mı ki acaba? Oyuna dair inanılmaz minimum şey biliyorum. Aa, hayır, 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 hayır. İlk boss fight'ıma hiç hazır değildim ki ben. Git. Aa, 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 aa. Şimdi ruhumu almak için boss'la tekrar savaşmak zorunda kalacağım. Hayır. <laughs> Şimdiden daha korkutucu geliyor şu an bana. Biraz güçlenmek için bunları mı öldürmem gerekiyor? Bu şey dolunca ne oluyor? Bu paralar ne işe yarıyor? Yok, burası başka bir yer. Bu böceği hatırlamıyorum. Buradan sağa mı gittim? Hayır, burayı da hatırlamıyorum. Yukarı mı gitmiştim buradan ya? Böyle bir böcek hatırlamıyorum. Evet, buraya gelmemiştim. Üzgünüm dostum. Vurmuşken öldüreyim.
Aa evet, burası doğru. Seninle savaşmayacağım. Git. Sizinle de normalde savaşmayacaktım ama siz bana vuruyorsunuz. Aa, zıplıyor. Ya cesetlerin yerde kalması çok kötü. Kaybolsa keşke. Ruhumu bana geri verin. Evet dostum. Seni alayım da buradan kaçalım, olur mu? Gel. Gel. Boss'la savaşmaya hazır değilim. Ya nasıl vurdun bana ya? Lanet olsun sana. Ben de küçük bir münakaşaya girmek zorunda mıyım buradan? Çıkabilmek için. Geçemeyeceğim, seni alacağım. Haha. Bozdum. Kırıyor mu oraya? Dur. Tüh, upsi dupsi. Beni izlemek çok sıkıcı olacak bize. Ama iyileşeceğim. Gittikçe hiç damage yememeye başlayacağım. Mesela bu sefer kendimden damage yemeyeceğim. Sen bana saldırıyor musun? Saldırıyor musun? Bilmiyorum. Hop. Ruhum şuraya geliversene. Hadi gel. Ruh şarkısı. Ya nasıl vuruyorsun? Bana dash lazım. Nasıl dash atıyorum? Tekrar kontrollere bakacağım. Quick dash V, Super dash V. Quick dash, Super dash, dash. Klavyem mi yanlış?
Nereden görebilirim ki, klavyemin burada yazmıyor. Of, ama diğer tuşlar doğru çalışıyor. Klavyem yanlış oldu, onlar da çalışmaz. Bu sefer şöyle yapacağım. Açık alanda savaşacağım bu büyükle. Ya zıplayamıyorum zamanında. Zıplayamıyorum. Oh be! Ne olur gel buraya da save alalım. Bir de bu öldürüyormuş beni. Bana nasıl vurduğunu anladım. Şimdi hemen geri gidip save almam gerekiyor. Git, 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 git. Sizle uğraşamam dostlar. Benim daha önemli işlerim var. Laptopumun şarjı bitiyor mesela. Aha. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum. Dum dum. İlk büyük canavarımı yendiğime göre. Ben her girdiğimde... Hayır. Tekrar gittiğimde o da tekrar orada olacak mı? Bu tarafa gideceğim. Ya sen çok mutsuz bir şeysin. Ben sana saldırmak istemiyorum. Hmm, bu işaret ne demek? Hayır ya. Wolf. Wolf. Ora. Bir tanesi yerde kaldı. Ay, hayır. Hayır. Kesin patlayacaksın. Ha, patlamadı. Eee, böcekleri çıktı. Ve bir tanesi bana vurdu. İki kez vurdu. Öldürecek. Ha, bana bank verin. <laughs> Böyle olmuyor.
Gelme gelme dost. Sizlere vurmayacağım. Ölmek istemiyorum burada. Hayır git. <sighs> Hayır anladım. Aşağıya gitmeyi bir deneyeyim. Bu ne işaret lan? <laughs> İğrenç. Toprak solucanlarından nefret ediyorum. Uçan bütün böceklerden. Hayır hayır hayır. Yanlışlıkla düştüm. Saçma canlar bayılıyorum ya. Tükürme bana. Öldürürüm. Aa, bu tarafa da mı tükürebiliyordun? Ben sadece yere tükürebiliyorsun sanmıştım. Aa, onun içinden çıkan şeyler onun içinden çıkmamış. Bir, burada ışık var. Hmm. Bu bana zarar veriyor mu? Vermiyor. Ah, canımı dolduruyor. Vay! Kaplıca. Çok iyi. Ya seni sevmiyorum. Sana dokunmadan buradan geçeceğim. Ve bana hiçbir şey yapamayacaksın. Tamam, bu tarafta geçit yok. Burada paralar var. Paracıklar, paracıklar, paracıklar. Paracıklar. Bayağı param oluyor. Hıa! Tamam. Belli ki oraya şimdi geçemiyoruz. Sonunda gidilecek bir tane yolu elemiş oldum. Ben geçmeye çalışayım. Şarkı söylüyor. Selam dostum.
Ho, dan chaksra.
Kendimi tanıtmadım değil mi? Evet. Bunun için özür dilemeliyim. Sen kendinle ilgili o kadar zaman geçirirken, kendi düşüncelerinle Böyle hoş bir diyaloğu unutuyorsun. İsmim Cornifer. Ve hep dünyayı keşfetmeyi çok sevmişimdir. Neden mi? İlk <laughs> yumurtadan çıktığımda hemen yola koyuldum. Kardeşlerimi geride bırakarak ve zavallı annemi. İşte bu yüzden hareket edebilmeye başladığım ilk an karımla beraber Dirtmouth'a taşındım. Devasa, bitmez, bitmek bilmez bir krallık eee, keşfetmek için hemen yanı başında kim buna eee, karşı koyabilirdi ki? Neyse, seyahatlerine geri dönmene izin vereceğim. Küçük bir şansla belki yeniden buluşabiliriz, görüşebiliriz, karşılaşabiliriz. Sen de ol ve hoşça kal. Dostum, bana harita çizmeyi öğretmeyecek misin? Sen de buradan tanıştık.
Choco lekerek bis.
Haritamı nasıl buldun? Yapabildiğim kadar doldurmaya çalıştım ama bütün haritalar şu an şeyde, yani yapım aşamasında. Kendi haritanı doldurmak istiyorsan Dirtmouth'taki eşimden harita malzemeleri <laughs> satın alabilirsin. Okey, Dirtmouth nerede dostum? Yukarı mı çıkmam lazım olabildiğince? Tam neredeyim bilmiyorum ki. Ah, burası da böcek gibi durmuyor bana. Yo, yeni böcek. Ya parkur. Sanırım gidebildiğimiz her yer böyle ışıklıymış. Az önceki yere özel. Üstüme geliyor. Sen kesin kafa atıyorsun. Yok, atmıyorsun. Düz yürüyorsun. Tamam, buralardan yukarı çıkılmıyor. Sanırım Dirtmouth'a buradan gidemeyiz.
Hoo.
Aa, selam.
Oh, <laughs> hui.
Aa, sanırım
Wah.
sanırım şey buluyoruz. Solucan ve onlar da bize para veriyordu. Öyle bir şeydi galiba. Öyle hatırlıyorum. Solucanları nereden buluyoruz ki? Ben nereden üç tane solucan buldum hiç hatırlamıyorum bile. Bum, bum. Tamam, orası öyle. Burası peki ne yapıyor? E şu yukarıda ışık var. Oraya ne mıdır ki?
Tamam. Ya. Evet, ben böyle rastgele dokunmuştum. Bir saniye. Ben sağ taraftan mı geldim? Sola mı çıktım? Ne yaptım orada? Basit bir kilidi olan taş bir kapı. Acaba şu girmediğim ikinci yer mi eşimin dükkanı? Burası. Evet.
Ah, Bapanada.
<laughs> Bu kızın şeyini hatırlıyorum. Come to buy a map, have you? It's really my husband should should have be dealing with, but by the surprise he's headed down below. Harita almaya mı geldin? Eşimle tanışmalıydın ama o aşağılarda. Ara ara yeni haritalar bırakmak için gelir. Ama burada daha çok vakit geçirmesini dilerdim. Tamam, ne satabileceğine bakalım. Bu neymiş? Wayward Compass. Evet, ben. Bu yolumuzu bulmamıza yarıyormuş. Bu yeni yerleri not etmemize yarıyormuş. Hmm, ha, şeyleri, bankaları işaretliyormuş. Cocoon'un ne olduğunu hatırlamıyorum. Onları bulmamıza yarıyormuş. Bu marketleri ve bla bla. Benim bayağı paraya ihtiyacım var. İstasyonları, hat bir şeyleri, kapçaları. Tamam, ilginç yerleri kendimiz işaretliyoruz sanırım. Bu da farklı rengi aynısının. Şimdi öncelikle benim buna ihtiyacım var. Tamam canım, biraz para kasıp geliyorum. Burası da istasyonda değil mi? Ben şuradan dümdüz aşağı atlayacağım.